Herkese merhaba, ben Yağmur Korkmaz. Şu an ilk YouTube videomu izliyorsunuz ve ben aşırı heyecanlıyım. Çeyiz dünyası derya deniz, ben de içinde kayboldum. Kendimi biraz bilir kişi olarak görüyorum diyebilirim. Hangi markadan ne almalıyız? Hangi markanın hangi ürünü kalitelidir, hangisi değildir? Çeyize nereden başlamalıyız? Benim arkadaşlarımın hepsinin çeyizi var. Benim niye çeyizim yok? Yani bu set bir 5-6 sene rahat bekledi kutusunda ve hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Granit tencere seti almalı mıyız? Nereden almalıyız? Hangi kaplamayı almalıyız? Pilav tenceresi. Arkadaşlar bu tencereye aşık falanım yani. O kadar güzel ki. Ben çok sakar bir insanım. Tencerelerin kapaklarını elimden düşürmek suretiyle kırmaya çok eğilimliyim. Zaten iki kişi oluyorsunuz. Az yemek yapıyorsunuz. Bu benim için geçerli değil. <laughs> Bir şekilde ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Benim yaptığım yemekler orduya yaparmış gibi bir anda böyle bir çoğalıyor. Bereketli bir kızım diye düşünmek istiyorum. <laughs> Tavalarımı o kadar çok seviyorum ki yani bir tava ne kadar sevilebilirse o kadar <laughs> çok seviyorum. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız? Kocam çok mutsuz. Arkada böyle yapıyor. <laughs> Kalp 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 kalp.